Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Pass'i bitirdim. Hem King Lou'yu alacağız arkadaşlar, hem de bir sürü burada kutularımız var. Onları açacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir sürü yıldız gücünü falan açmıştık. Dynamike'ın, işte Jackie'nin, diğerlerinin de arkadaşlar aksesuarlarını açmıştık. Neredeler? Bir de bulabilsem abi. Mesela Frank'in yok. Bir de şeyin yok. 8 bitimiz nerede? Burada. 8 bit neredesin? Heh. Birinci aksesuar yok. Tick'in de arkadaşlar bir tane aksesuar yok. Hem bunları çıkartacağız arkadaşlar. Hem de oranımız çok yüksek. Göstereceğim şimdi size de oranımızı. Hem de efsanevi karakterlerimizi, son karakterlerimizi arkadaşlar çıkartmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim bir efsi oranımıza bakalım. 11.058. Yok, 1158 diyelim ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar açmaya başlayabiliriz. Şu güç puanlarını falan eğer karakter çıkarsa ona vereceğim ki ben çok umutlu değilim karakter çıkacağından. Düşünmüyorum. Yıldız gücü o çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Dynamike'ın o yıldız gücünün gelmesi güzel. Hareket hareket yaparız. Mega kutular arkadaşlar sona saklıyorum. Çünkü belki karakter falan atarsa diye. Güç puanlarını yanlışlıkla almayalım da birine. Bundan bir şey atmadı. Büyük kutu tekrardan 44 yazdı, bir şey çıkmadı. Zaten iki tane verdi. Bir büyük kutu daha, bir şey çıkar mı? Yok, çıkmadı bundan da. Buradakilerimizi alalım. Şu rozeti alalım. 300 tane altınımızı alalım. Buradan da 500 altınımızı alalım. Lou'yu rozetini alalım. Bir rozet paketini alalım arkadaşlar. Ne çıktı göremedim ya. Şuradan yok, onda başka bir şey çıkmış. Şuradan bakalım arkadaşlar. Oluşturalım bir takım. Bastım direkt gitti ya hepsi. Bakıyorum. Sprout'a çıkmış arkadaşlar. Bir tane Sprout'a çıkmış. Bir tane Tara'ya çıkmış. Bir tane de Mr. P'ye çıkmış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 20.000'e çok az kaldı. Onun da videosu gelecek. Hazırlıklı olun. Bekleyin. Şu rozeti de alalım. Evet, başka öyle alabileceğimiz bir şey bu var. Başka yok. Şimdi arkadaşlar megalarımızı açıp King Lou'muzu alalım. Hayırlısıysa. 5 yazdı, bir şey çıkmadı. Abi bir tane yıldız gücü attım, başka bir şey vermeyecek misin ya? Şaka mı abi bu? Bir tane yıldız gücü attı, başka bir şey vermedi gerçekten ya. Abi son mega kutuya kaldık. Yok, bundan da bir şey çıkmadı abi ya. Lanet olsun ya.
Arkadaşlar Lou'yu max diyeceğim. Dediğim gibi. Şu bir tane 500'ü Crow'a vereceğim arkadaşlar. Şu 500'ü Crow'a verelim. Yani al Crow. Yarasın. Bunu da arkadaşlar direkt Lou'ya verelim. Lou'yu bir yükseltelim. Altın geldi lan. Altını nereden aldık? Altın nereden aldık anlamadım. Ha, fazla geldiği için herhalde. Ve arkadaşlar Lou'dan max oldu. Şuradan hemen bir Crow'u da yükseltelim. 8 oldu. Bakalım Crow da maxlanır mı? Crow maxlanmıyor ya. Crow neredesin? Crow'um neredesin ha? Crow da burada arkadaşlar. Yok ya, maxlanmadı. İstediğim gibi olmadı ya. Bir tane yıldız gücü attı şurada. Şunu attı bir tane, dur yanlışlıkla olur. Bir tane şunu attı, dinamit atlayışı. Başka bir şey atmadı ya. Neyse bunu deneyelim. Ve arkadaşlar videonun en iyi yerine geldik. King Lou arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Çok güzel dönüyor ya. Mükemmel dönüyor abi. Şu hareketlere bakar mısın? <laughs> Aynen çok iyi. Şimdi gidelim arkadaşlar, bir de oyun içindeki şeyine bakalım. Bakayım kaç altınım var? 12.400. O 10.000 altını başka bir şeye saklıyorum da o 2000 altını harcayabiliriz. Biz sözde Gale'i maxlayacaktık arkadaşlar. Ama Lou'yu maxladık önce. Şimdi Rosa'yı bir abi 8 yapalım. Sonra da abi kaldıysa fazladan Bo'yu 8 yapalım. Bo. Sen de 8 ol. O da maxlanıyor. Abi bir Colette'i de 8 yapar mıyız? Tam 88 tane kalıyor. Tamamdır abi. Colette de 9'a kadar gidiyor. Şu anda arkadaşlar 9 olabilecek çok karakterimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karakterimiz var. Ve Crow'da çok az kaldı. Büyük ihtimalle Crow'da maxlarım arkadaşlar. 9 tane ya 10 tane karakter falan yapacağım max. Arkadaşlar. Bakalım en aşağıda yükselen yok. Hepsi 7 seviyenin üstüne çıkacak. Mortis'le B de artık yükselirse sıkıntıya gireceğiz. Bir şu efsanevi oranımıza bakalım arkadaşlar. 12 1200'e çıkmış ama bir karakter atmadı ya, çok sinirlendim şu anda ya. Tamam, 10.000 altınımız kaldı. Ya bir şu Leon'un var ya, gümüş skin gelmiyor. Arkadaşlar 170 taşım var. Horus mu alsam, Sili Leon mu alsam bilemedim. Mega kutumu açsam onu hiç bilemedim. Ama arkadaşlar ben skin'e para vermek istemiyorum. Gerçekten.
Skin'e para vermek istemiyorum. Şuradan katlayıcı alalım arkadaşlar. Zaten görevlerimiz gelecek. Burada gördüğünüz gibi ben büyük kutu da biriktireceğim arkadaşlar sizin için. Ondan sonra arkadaşlar bunu alalım. Bir tane de açabiliyor muyuz? 8, 16, ondan 9, 90 tane gitse. Yok ya, açamıyoruz mu? Açabiliyoruz, açabiliyoruz. Tamam, bir tane de mega kutu açabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane de mega kutu açabiliyoruz. Dur, elmasımız yetersiz oldu. İki de şunu bir alalım. 5 yazdı, bundan da bir şey çıkmadı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şey deneyeceğim. Şeyleri deneyeceğim. Skin'le şeyin, Dynamike'in şeyine, yıldız gücünü. Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk Dynamike'la başlayalım. Hemen seçelim Dynamike. Niye seçmedi lan? Hı. Şuradan tek hesaplaşma görevimiz varmış herhalde. Hasar masar da veririz. Biraz zıplaya zıplaya. Hangi harita olduğuna bakmadım ya. Dynamike harita mı acaba? Bakalım şimdi. Çok Dynamike'lık değil. Şöyle bir zıplayalım abi. Baba. Ya ben sürekli yanlış aksesuarı seçmekten bıktım ya. Gel lan buraya de trek. Küçüksün abi. Abi küçüksün abi. Ben Dynamike oynayamıyorum arkadaşlar. Ama şöyle zıplamasını çok seviyorum. Şöyle atayım önüme doğru. Zıplat. İşte bu. Özellikle duvarların üstünden zıplamayı çok seviyorum. Hadi bakayım. Şunu da bir kuralım. Ben kupa almak istiyorum ya. Hadi. Şu Sprout'u kesebilir miyiz? Bilmiyorum ki. O bizi keser ya. Onun atışları daha seri. Hadi. Bibi'yi darlayalım biraz. Dur lan, gelme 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 oğlum, ben seni öldüremem ben. Sprout'un canı bitmiş be abi. Az daha ölüyordu. Evet, aferin Crow, helal sana be. Adamsın. Ama bak ben buradan karşıya atlarım da sen de gelirsin. O zaman ben şöyle bir taktik yaparım abi. Atlarım. Geri bir daha atladım. Uy! Hayır hayır be. Hayır be abi ya. Güzel oldu da Crow'un zehri beni öldürdü. Orada onları birbirine soktum. Tekrardan 21'in üstüne çıkarttı hatta. Mike arkadaşlar. Yani çok güzel bir yıldız gücü. Şimdi arkadaşlar gelelim videonun odak noktasına. Yani King Lou'ya. Abi şunun duruşuna bak be. Duruşuna bak be abi. Çok iyi. Seçelim bunu. Bir tane daha abi. Lou ile elimize atalım. <clears throat> Hadi bakalım.
Şurada bir tane kutu var. Ona saldırıyorum şu anda. Abi atışları da değişmiş. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bir tane yıldız gücü çıksaydı keşke ya Lou'ya. Ama sonradan max yaptık biz Lou'yu. İlk başta yapsaydık belki çıkabilirdi. Abi şimdi bunlar geliyor ya. Sıkıntı. Neyse buradakileri alayım ben de. Hem bak bana attı bunu. Alırım ya. Onu da alırım, onu da alırım. Öl lan he. Ay cana bakar mısın ya? Hemen ultisini denemek istiyordum da vazgeçtim. Şunu bir indirelim yapak buradan. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Öldün öldün. Aa, ultisi aynı gibi. Abi ultisi aynı gibi de yok, sonradan değişti, tamam. Tamam tamam, sonradan değişti. İlk başta aynı gibi geldi. Lan bu ne? Şurada bir Dynamike var. Dynamike var. Çıktım yanlışlıkla. Dynamike bak. Colette. Colette dalıyoruz bak. Colette dalıyoruz bak. Helal ki. Helal helal helal. Biz bir tim olak. Biz bir tim olak. Tim olalım kanka. Adamsın. Tim olduk. Hadi gel şimdi ne yapacaksın? Yemedin mi ayvayı? Ayvayı yemedin mi? Lan! Öldürdü. Arkadaşlar aksesuar çok güçlü gerçekten Colette'in. Bu arada 500 yani ikinci olmamız lazım. Bir tekrar daha yapalım. Bakalım ikinci olabilecek miyiz? Birinci olacağım maçı verdim şaka gibi. Neyse. Evet. İki kutuyla başlattı yine. Güzel de şu Barley olmasaydı burada iyiydi. Atar beni burada rahat bırakmaz bu. Aynen böyle. Barley kaşınıyorsun ha. Vallahi kaşınıyorsun. Jackie geliyor. Biraz hemen ondan ulti dolduralım. Aynen aynen aynen. Ulti ulti ulti. Ulti ulti ulti. Ulti dolduracağım lan. Sen gel sana vurayım. Oğlum kimseye vuramıyorum. Kolsuzluğum tuttu. Ya oğlum niye kaçıyorsun ya? Öldürmeyeceğim ya, gel. Oğlum lan, oğlum lan, hayırdır ya. Dynamike abi yapma lan. Yapma ya abi ya, bu ne ya? Kaç kişi peşimden geliyor. 3 kişinin arasında kaldım. Neyse bir birincilik alırız belki şimdi ya. Çok kötü yerde başladık. Buradan da birincilik alırsak yani. Yani hani. Şöyle bir gidelim şuraya. Koltuğu var. Koltuğu abi biz yeneriz de. Ha, boşa aksesuar başladı zannettim. İlk aksesuar var ya. Onu basıyorlar zannediyorum her seferinde arkadaşlar. Şöyle bir durayım. Şimdi buraya geç. La oğlum. Adı Sercan'mış. Gel lan buraya. Trek. Yok yok, tamam tamam. Abi büyüksün. Abi büyüksün. Dur. Dur dur abi büyüksün.
Ya ben bu evde hayatta birinci olamam ki. İki tane dörtlük adam var. Onlar kapışsa aralarına girsem belki anca. Şunu da bir ye. Şunu da bir ye. Oğlum yesen öleceksin la. <clears throat> Duvardan yansıtır. Abi tim mi oldunuz ya? Şaka gibi ya. Neyse eksi bir daha yedik. Abi 20 rütbe yapacağım diye eksi yedim, şaka gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Bitti yani. Bunun hatırına kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bay bay.